Galatasaray'ın Florya projesini bitirirken Kemerburgaz'dan yer alması, Ali Sami Yen dediği devlete ait alanın, bak devlete ait alan, alan devletin Ali Sami Yen, o eski Mecidiyeköy'deki. Onun üzerindeki Stat Gençlik Spor Müdürlüğü'nün, ama Galatasaray 49 yılına kiralamıştı. İşte kiralık döneminin diyelim ki 10 yılı kalmışken Galatasaray'a gitti, TOKİ stat yaptı. Alan şu anda Galatasaray'ın, stat da Galatasaray'ın gibi düşünülüyor. Abi bu neresi bunun hak? Fenerbahçe tamamen kendi yaptı stadı. Tamamen yeniledi Aziz Yıldırım'la. Her şeyini yaptı. Gene devletin Gençlik Spor Müdürlüğü'nün o stat. Fenerbahçe yeni. Öbürküsünün TOKİ yaptı. Arazi de Galatasaray'ın değildi. Şimdi arazi verildi. Bir tane Kemerburgaz'a şey verildi. Florya arazisi imarsız bir şekilde satıldı devlete. Diyelim ki 10 liraya satıldı. Çünkü imar yok. Devlet de sana imarsız aldığı şeyi imarlı hale getirip 5 liraya geri verdi. Sen de bunu 300 liraya, 390 milyon euroya falan ihaleye çıkartarak konutlar bilmem ne yapıyor. Para kazanacaksın. Onun peşinatlarını aldı galiba. Ödemelerini yapıyor. Gittin Kemerburgaz'a gene devletin verdiği yere şey yapıyorsun. Yani Galatasaray bunları başarmış abi. İnanılmaz yani. Nasıl bunları yapıyorlar? İnanılmaz.